Lale Sunta Medefe iki bin dört yılında kurulmuş bir firmadır. Ee, firmamız orman ürünleri sektöründe hem ham madde hem yarı mamul ürünleri hem alım satım hem de bir kısmını üreterek piyasaya sunmayla bu işe başlamıştır. Projeye müracaat etmiştir. Halihazır kurulu ekipman ve makinalara ilave makineler katarak hem maddi gücünü hem de manevi gücünü projeden destek alarak tamamlamıştır. Pazarımız genişledi. Aynı zamanda üretim gücümüz ORAN Kalkınma Ajansı sayesinde bizlere katılımlarından ve desteklerinden dolayı çok iyi bir şekilde artmış oldu.